Çürüyoruz ama yaşamaya devam ediyoruz. Fallout evreninde ölüm yalnızca bir son değil, bazıları için sadece bir başlangıç. Ghoul'lar, yani hortlaklar. Yüzleri erimiş, sesleri bozulmuş ama zihinleri hala ayakta duran bu varlıklar. Fallout'un hem en korkutucu hem de en insani yüzü olabilirler mi? Vault-Tec Üniversitesi Fallout 101 dersinin bugünkü yaratıklar bölümünde nükleer kıyamet sonrası hayatta kalan ama insanlığını kaybetmeyen bu garip yaratıkları inceleyeceğiz. Ghoul'lar. Ölümden sonraki hayat. Hadi buyurun slaytlarımıza geçelim. Evet, ghoul'lar yani Türkçesiyle hortlaklar an itibariyle karşımızdalar. Öncelikle tanımla başlıyoruz arkadaşlar. Ghoul nedir? Nasıl oluşmuştur? Ne tür bir yaratıktır? Hemen bir bakalım bunlara. Ghoul'lar yüksek radyasyon seviyelerine maruz kalmış insanlardır arkadaşlar. Genellikle çürümüş cilt, eksik uzuvlar ve bozulmuş ses tonuyla tanırlar. Böyle diye garip garip seslerle konuşurlar. Fiziksel deformasyona rağmen bilinçlerini koruyabilmeyi başarmışlardır. Bazıları en azından. İşte bu diğer bazıları ise feral hale dönüşmüşlerdir. Bu akıl sağlığını yitirmiş ama daha da saldırganlaşmış bir ghoul türünü temsil etmektedir. Ghoul'lar Fallout'ta hem düşman hem de müttefik formda karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bazıları yardımcı NPC olarak takımımıza katılıyor ve bize yardım edebiliyorlar. Bazıları ise hiç oralı olmuyorlar. Direkt bizi gördükleri yerde saldırıyorlar. Nasıl ghoul olunur? Bir ghoul oluşumu üzerine birazcık konuşmak gerekirse, uzun bir süre boyunca yoğun radyasyona maruz kalırsanız arkadaşlar ghoul'a dönüşme riskiniz mevcuttur. Ya da FEV sayesinde, yani zoraki evrim virüsü ve radyasyon kombinasyonuyla yine ghoul'a dönüşmeniz bir tık tetiklenebilir. Ghoulification dediğimiz bu ghoul'a dönüşme, hortlağa dönüşme prosesi aslında birkaç saatten birkaç yıla kadar uzanabiliyor. Hemen de dönüşebilirsiniz radyasyonun miktarına göre ya da virüsün miktarına göre ya da direkt yıllar boyunca bu prosesin içinde kalabilirsiniz. Bazı kişiler ise, bazı karakterler ise mesela Eddie Winter, Desmond Lockhart, bunlar dönüşümü tetiklemiş ghoul'lar olarak bilinmektedir Fallout evreninde. Ghoul olanlar radyasyona karşı dayanıklı hale geliyor arkadaşlar ve yaşlanmıyorlar ama fiziksel ve zihinsel çöküş riski taşıyorlar. Durumdan duruma değişiklik gösterebiliyor. Ghoul'laştıktan sonra başımıza neler gelebileceği. Genel ghoul türlerine bakacak olursak bildiğimiz normal ghoul'lar var. Bunlar bilinçli halde durabiliyorlar, konuşabiliyorlar, sizinle interaction'a girebiliyorlar. Biliyoruz ki bazı oyunlarda gerekli zamanlarda size görev bile verebiliyorlar.
Feral Ghoul'lar var arkadaşlar. Feral Ghoul'lar zihinlerini tamamen yitirmiş ve ultra saldırgan. Yani hiçbir şekilde mukayese edemiyor sizin dost mu düşman mı olduğunuzu. Otomatikman düşman kabul edip saldırıyor. Glowing Ones'lar var. Bunlar parlayanlar. Vücutlarındaki fazla radyoaktif madde ve enerji sayesinde etraflarına ışık saçarlar, parlarlar. Çevrelerine radyasyon da saçarlar. Ayrıca yaklaştığınız zaman pıtır pıtır Geiger sayacınızla ses vermeye başlar. Crazed Ghouls var. Delirmiş hortlaklar. Bilinç parçaları olan ama saldırgan bireyler. Hafif mafif tek tük bir şeyler hatırlıyorlar ama yine de saldırganlığından ödün vermiyorlar. Born Ghouls var. Bunlar Interplay'in yapmaya çalıştığı ama ömrü hayatının yetmediği Fallout 3 oyununun lore'unda bulunan Born Ghouls, yani ghoul olarak doğmuş olanlar. Bunlar deneysel olarak yaratılmış bireylerdir ve dediğimiz gibi ghoul olarak doğmuşlardır. Şimdi Fallout 1 ve 2 dönemindeki ghoul'lara bakacak olursak biz ilk oyunları oynamaya başladığımız nasıl bir ghoul lore'uyla karşı karşıya, nasıl bir ghoul hikayesiyle karşı karşıya kalmıştık. Fallout 1'de hatırlarsanız Necropolis ilk ghoul yerleşimi olarak geçmektedir. Vault 12'den çıkmış olan ghoul'ların kurmuş olduğu, yaşamaya devam ettiği Wasteland'deki bir şehirdir Necropolis. Seth ve Harold gibi karakterlerle burada tanışıyoruz arkadaşlar. Fallout 2'de ise Gecko ve Broken Hills gibi yerleşimlerde ghoul'larla karşılaşabiliyoruz. Kendileri yani ghoul'lar her iki oyunda da diskriminasyon teması altında eziliyorlar. Özellikle Vault City'de mesela ikinci oyunda ghoul'lara karşı şiddetli bir ırkçılık uygulanmaktadır. Nüfusun büyük bir kesimi bizden uzak, Fallout tanrılarına yakın olsun diyorlar bu ghoul'lar hakkında. Ghoul'lar arasında insan olma özlemi taşıyanların da yaratmış olduğu kültler, tarikatlar bulunmakta. Mesela Renewal Cult da bunlara bir örnektir. Yani biz ghoul'a dönüştük, aman bundan sonrası bize ne tarzı takılmıyorlar. Tekrardan insan olabilme özlemiyle yanıp tutuşan ghoul'lar da mevcut bu dünyada. Fallout 3'e geldiğimizde Bethesda'nın artık deviri başladığı zaman Fallout dünyasında burada bilmemiz gereken önemli bir detay ise ghoul'lar ilk kez organize bir şekilde ve görünür bir toplum olarak bize sunuluyor. Underworld yerleşimiyle karşılaşabiliyoruz burada. Washington DC'de Lincoln Memorial yakınlarındaki bir ghoul yerleşimidir burası. Ghoul'lar bu Underworld dediğimiz yerde barış içinde yaşıyorlar ama yine Fallout dünyasında, Fallout 3 dünyasında yeryüzünde kendilerine karşı şiddetli bir dışlanma uygulanan yerlerde mevcut. Tenpenny Kulesi gibi. Ghoul'ların dış görünüşleri nedeniyle gördüğü ayrımcılık oyunda ilk kez bizler tarafından, oyuncular tarafından gözlemlenebiliyor. Fallout 4'te ise Ghoul'lar arasında farklılıklar artık iyice meydana çıkmış durumda. Hancock mesela orada tanıştığımız bir karakter. Onlarca Ghoul karakter arasında en ilgi görenlerinden bir tanesi oluyor. Hortlak NPC'ler hem müttefik hem düşman olabiliyor bu oyunda karşılaştığımız. Radyasyonla güçlenen Glowing Ones düşman türü yine öne çıkıyor burada. Birazdan zaten karşılaştırmalı bir tabloyla geleceğim. Göreceksiniz ne kadar hangi seviyede tehlikeli olabileceğini Glowing Ones'ların. Bazı ghoul'lar kendi topluluklarında liderlik yapıyor. Mesela tanıştığımız Hancock Goodneighbor'ın valisidir arkadaşlar.
Fallout 76'ya geldiğimizde ise Feral Ghouls'ların hikayesinde ve iyileşme proseslerinde bize tanıtılan yeni öğeler mevcut. Fallout 76'da Feral Ghouls'lar yoğun bir şekilde bulunuyor ve radyasyonlu bölgelerde daha güçlü hale geliyorlar kendileri. Scorched Ghoul dediğimiz varyasyonları da görünüyor. Bazı Ghoul NPC'ler ise bu durumdan kendilerini kurtarmak için yine ilaç arayışındalar. Bunu yine Amazon'un Fallout dizisinde görmüştük arkadaşlar. Yellow Serum, sarı bir serum kullandığını görmüştünüz Cooper Howard'ın. Bu serum sayesinde zihinlerini koruduğunu gördük Ghoul'ların. Yani Ghoulification prosesi olabildiğince ötelediğini gördük. Bir de oyunun son eklentisinde artık Ghoul karakter olarak oynayabildiğimizi de söyleyelim. Bunun avantajları ve dezavantajları tabii ki de mevcut. Şöyle hızlıca bir ghoul türlerini karşılaştıracak olursak şimdiye kadar gördüğümüz normal hortlaklar, feral hortlaklar, parlayan hortlaklar, delirmişler, Ghoul Reaver'lar, Charred Feral Ghoul'lar, Scorched Ghoul'lar, Born Ghoul'lar ve dizide tanıştığımız The Ghoul yani Cooper Howard karakteri. Gördüğünüz üzere hit pointleri ve dayanıklılıkları değişiklik gösteriyor. Sadece Born Ghouls'un oyunu çıkmadığı için tam olarak nedenli bir tehlikeli hortlak türü olduğu hakkında pek bir bilgimiz yok. Saldırı türlerinde genellikle melee saldırıları görüyoruz. Koşarak sizin üzerinize saldıran, hiçbir şekilde dünya umrunda olmayan Feral Ghoul'lara da dikkat etmemiz gerekecektir. Glowing One'lar yüksek derecede dayanıklılığa sahipler. Yakın dövüşte ve radyasyon salınımı konusunda inanılmaz tehlikeli durumlar teşkil edebiliyorlar. Ayrıca radyasyon yayan bir alanda kendileriyle karşılaşırsanız daha da güçleniyorlar. Crazed Ghoul dediğimiz delirmiş versiyonlar ise silahlı saldırı, elleri silah tutabiliyor arkadaşlar bazı türlerinde. Tüfek tutan ghoul'ları da hatırlayın lütfen eski Fallout oyunlarında. Delirmişlerdir bunlar ama taktiksel delirmişlerdir. Yani ne yapacaklarını biliyorlar. <laughs> Elleri silah tutan olabildiğince tehlikeli hortlak türleridir. Ghoul Reaver'lar ise Fallout 3'teki ciddi bir tehdit olarak karşımıza çıkıyor. Güçlü fiziksel saldırıları, güçlü melee saldırıları mevcut. Charred Ghoul burada fotoğrafta pek gözükmemiş ama çok yüksek seviyede dayanıklılığa sahip, ayrıca yoğun fiziksel saldırıları gerçekleştiren Fallout 76 oyununda karşımıza çıkan bir düşman. Aynı şekilde Scorched Ghoul da Fallout 76 oyununun başlarında early game ve mid game'de karşımıza çıkıyor. Ateşli silahları da olabiliyor. Yakın dövüş için size saldırdığı da olabiliyor. En son olarak da The Ghoul karakterini konuşabiliriz. Dizideki Cooper Howard karakteri. Dayanıklılığı son derece yüksek. Silah kullanabiliyor biliyorsunuz. Diziden izlediğiniz gibi. Kementi var. Fıçık diye böyle cowboy tarzı takılabiliyor ve üstün zekaya sahip. Yani öyle kolay kolay alt edebileceğimiz bir karakter değil kendisi. Dizideki sahnede de gördüğümüz üzere serum sayesinde kendisini zinde tutabiliyor arkadaşlar. Ghoul olmaların artıları eksileri nedir? Nedir? Nasıl satacaklar bu bize bu Ghoul olma operasyonunu? Özellikle bu son Fallout 76 oyununda. Artıları eksileri şöyle sıralanabilir. Radyasyona karşı bağışıklık geliştirmişlerdir. Onun için artık kafanıza radyasyon takmanıza hiç gerek yok.
Ölümsüze yakın bir yaşam süresi var. Uzun yaşam meraklılarına duyurulur bu. Ayrıca bazı rejeneratif özellikler sayesinde işte atıyorum kesilmiş bir uzuvlarını geri getirebiliyorlar. Bunlar sayabileceğimiz artı yönlerden en top 3 tanesi. Negatif yönlere şöyle fokuslanacak olacaksak yoğun bir ayrımcılık ve dışlanma politikası güdülüyor bu arkadaşlara karşı. Yani her oyunda gördük bunu. Devamında göreceğiz. Fiziksel çürüme ve görsel deformasyon çok belli. Yani şöyle bir şey karşımıza gelse tabii ki de ilk başta bir şaşırırız, bir ne oluyoruz deriz. Feral olma riski tabii ki de mevcut. Yani bilincinizi tamamen kaybedip deli bir şekilde ortalıkta sadece dolaşıp önünüze gelene saldırdığınız moda da dönüşebilirsiniz. Bunun da riski çok yüksek. Ağır zihinsel bozulma ihtimali de tabii ki de feral olduktan sonra zihnin ve beynin anıları saklaması neredeyse imkansız hale geliyor. Ghoul kültürü ve inançlarını konuşacak olursak işte Fallout Tactics oyununda gördük, Gravestone gibi Ghoul dini hakim yerleşimler de mevcut. Kendileri arasında bir inanış tabii ki de hani gerçekleşmiş durumda. Onlar da bir toplumda bir kesimi oluşturuyor arkadaşlar. Atom'un çocukları vardı Fallout 3'te bilirsiniz. Radyasyonu kutsayan bir fraksiyon. Bunlarla paralel özellikler gösterebiliyorlar. Renewal kültü dediğimiz yani insan formuna dönme inancı da bazı ghoul'lar arasında son derece yaygın. Normal insanlara smooth skin diyorlar, normie diyorlar. Böyle takma isimler duyabilirsiniz sizler hakkında. Ghoul'lar kendi sosyal normlarını, liderlik yapılarını ve değer sistemlerini kurmuş durumdalar, oturtmuş durumdalar. Her oyunda da bunu tecrübe edebiliyoruz. Sonuç olarak Ghoul'lar bize Fallout dünyasında neyi anlatıyorlar? Ghoul'lar Fallout evreninin arkadaşlar en sembolik yaratıklarından bir tanesidir. Hem fiziksel hem de toplumsal çöküşü temsil etmektedir hikayeleri gereği. İnsan olmanın sınırlarını sorgulatırlar. Görünüş mü önemli yoksa zihin mi önemli? Bu soruyu bize sorarlar. Bunun cevabını düşünmemizi isterler. Fallout dünyası bu ghoul'lar üzerinde yaşlanma, dışlanma ve hayatta kalma temalarını en ince şekilde işlemiştir. Ghoul'lar birer canavar değil, tüm yozlaşmaya rağmen insan kalmaya çalışan varlıklardır diye noktayı da koyabiliriz. Bugünkü dersimizin de sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Bugün de Ghoul'ları görmüş olduk. Bundan sonraki dersimizde yine yaratıklar konusu üzerinden devam edeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakınız arkadaşlar. Fallout Profesörü kaçar. Hadi eyvallah.